Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bugün neredeyiz? Hellcase'deyiz ve güzel bir kasa açımı yapacağız. Kasa açımına geçmeden önce siz de gelip burada oynamak isterseniz buradaki promosyon kodu bölümüne geliyorsunuz. Küçük harflerle Aykuri kodunu giriyorsunuz. 0.70 cent bedava bakiye artı %10 yükleme bonusunuzu alıyorsunuz. Ayrıca açıklamadaki sahip durumu linklerden de gelebilirsiniz. Kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonusları anında hesabınıza tanımlanacak, haberiniz olsun. Şimdi bugün ne yapacağız? Desert Train eventimiz gelmiş. Bayağıdır da video çekemiyorduk. Yeniden başladık videoları çekmeye. 12 günü kalmış. Büyük ihtimalle bu geleli bayağı olmuş. Desert Train Event şimdi. Onunla beraber de 6 tane kasamız gelmiş. Bunları şimdi açmaya başlayacağız. Toplamda 1200 dolar civarında bir açılım yapmayı planlıyorum. Bu bakiyenin hepsini harcamayı düşünmüyorum diyeyim şu anda. Şimdi bu kasadan Topter kasası nasıl okunuyor tam olarak da fikrim yok. Şöyle 0.049 şansla maksimum ne çıkabiliyormuş? 74 dolara kadar çıkarabiliyormuşuz 50 centlik kasamızdan. Şöyle bir onlu yolluyorum. İlk açılımımızdan Angry Mob vurduk bir tane. Güzel. Bir Angry Mob vurmamız güzel. Ne kadar? Fiyatı kaç dolarmış? 31 dolarlık bir fiyatı varmış. Güzel. Ne kadar vermiştik biz buraya? 5 dolar, 31 dolar. Güzel başladık. Şöyle bir onu daha açıyorum. Şimdi bakıyorum bir şey geldi mi? Burada tamam, bu para ediyor olabilir birazcık. Bu Glock güzel. Anubis koleksiyonundan olması lazım. Kaç? 6 dolar geldi. 4.71 ediyormuş. Tamam. Kötü değil en azından. Kârdayız yine. Son bir kere daha açıp yeni kasamıza geçelim. Şöyle bakıyorum. Evet. Blue Blast para etmiyor büyük ihtimalle. Şunlardan da bir şey yok. Bu Blue Blast falan şey olabilir ya. Yeni şu gelen droplardan düşen skinlerden olabilir. 2.98. Tamam, çok zararda değiliz ama kâra da geçemedik. İki kere üst üste güzel bir kâra geçtik. O yüzden çok da önemli değil. Şimdi 3 dolarlık kasaya geçiyorum. Desert Born kasasına 3 dolar. Şöyle içinden çıkabilecekleri maksimum drop'una baktığım zaman 336 dolara kadar çıkarmışlar. Maksimum drop'u neymiş? 350 dolar. FN Start fiyatı artmış biraz daha skin'in. Neyse deneyelim şimdi. 5 dolara açıyorum bunda. İlk kasamızdan şöyle baktığım zaman Remote Control, Vino Primo. Belki bunlar bizi kurtarabilir biraz. Diğerlerinden 1.93 Vino Primo para etmiyor. Pav biraz para ediyormuş. 5.52. Yani 10 dolar zarardayız. Kötü geldi. Bunları açtıkça da bu etkinlik eventlerimiz geliyor. Puanlarımız geliyor. Bu puanlarla da şey yapacağız. Bir tane güzel 3 tane pembemiz var. En sonunda harcayacağız onları. Ne yapabileceğimizi göstereceğiz size. 9, 15, 23, 43, 34 dolar güzel. Güzel bir karla devam ediyoruz. Bir kere daha açıyorum.
Şimdi Remote Control, Winner çok da bir şey gelmedi. Buradan büyük ihtimalle zarardayız. Aynen 4.33 zarardayız. Bir geri geliyorum. Şimdi diğer kasamıza geçelim. 6 dolarlık Cents kasası. 523 dolara kadar çıkarmışlar. Max drop'u da oymuş zaten. Başlayalım. Şöyle 5 dolara gönderiyorum bunu da. Starlight Projector geldi. Cortex Yellow Jacket para ediyor mu bilmiyorum. Şimdi buradan para edecek bir şey bakıyorum. 18.81 yani yarı yarıya neredeyse zararımız var. Bir kere daha açtım. Buradan Bullet Queen geldi. Asimov onlar para etmiyor. Bullet Queen iyisi gelirse belki Battle Scarlet geldi. 13-12 geldi. Şuna kadar Star Trek Field Tested gelmiş. 25 dolar. Yine artıya geçemedik. Ha, çok zararlı değiliz ama artıya geçmemiz lazım. Şimdi See You Later geldi. Bunun da para edeni gelirse belki edebilir bir şeyler ama 7.91 5.17, evet buradan da artıya geçebiliriz. Son bir kere de açayım bundan ya. Bundan bir kere daha açmak istiyorum. Sonra diğer kasaya geçelim. Yok vallahi gelmedi. Bunda şanssız ilerliyoruz. Mecha Industry'nin iyisi gelirse olabilir bir şeyler. 15 dolar geldi. FN'si geldi. Şöyle baktığım zaman 31 dolar. Tamam arttayız ama çok bir şey değil. Zararımızı kurtarmaz. Şimdi buradan 21 dolarlık Prop Hesi herhalde böyle mi okunuyor? Kasasına geliyorum. Burada da maksimum drop'umuz evet 1200 dolara kadar çıkıyormuş. Şu ana kadar da çıkaran olmamış. Açalım şansımızı deneyelim. 5 dolara gönderiyorum. Vallahi Neo Noir bir tane şeyimiz var. Gerisi para etmez. Neo Noir'den ya iyi bir şey gelirse bu belki biraz para edebilir. 86 dolar. Evet, Star Trek Battle Scarlet'i gelse bile 86 dolar güzel geldi ama sıkıntı şurada 105 dolar vermiştik. Diğerleri kötü geldi. Bir 5'li daha gönderiyorum. Yok. Bir tane de Neo Noir geldi ama Star Trek gelmesi lazım bizi kurtarması için. En azından FT vesaire gelmesi lazım. Battle Scarlet geldi 86 dolar. Bu sefer bunlar bir Star Trek geldi. 86 dolar. Ya yine çok zararda değiliz ama artıya geçirmedi bizi. Güzel bir drop ver bize. Güzel bir artıya geçir. Yok hiçbir şey yok bu sefer. Bomboş geldi. Traitor belki biraz para ediyor olabilir. 15 dolar. Onda Battle Scarlet'i geldi. Olmadı. 42 dolar. Kötü. Çıkıyorum bu kasadan. Burada Kaladan kasasına geliyorum artık. 50 dolarlık bir kasamız içinden çıkabilecek 986 dolar. Şu bıçak ne kadar? 747 dolara kadar çıkıyormuş. Tam 943 dolara kadar Desert Eagle Blaze'imiz var içinde. 5'i gönderirsem 250 dolar. 5'i göndermiyorum. Şöyle üçlü göndereyim. Üçlü gönderelim. 3 kere açalım bunu.
Sonra da son kasada bir şansımızı deneriz tekrar. Stalker, Bloodsport geldi, güzel. Bloodsport bize her türlü kurtarır burada diye düşünüyorum. 247 dolar, tertemiz 305 dolar aldık buradan. Geride yaptığımız zararları da kurtardı sanırım bu. Güzel. Şimdi bir kere daha açıyorum. Bloodsport'un daha iyisi de gelebilirdi ama bunun gelmesi de iyi. Hiç gelmemesinden iyidir yani. Apex, Mecha Industry. Apex şimdi para ediyor, ne kadar ediyor bilmiyorum. 41 dolar Mecha, 40 dolar B etti, 100 dolar geldi, 50 dolar zarardayız. Son bir kere daha açıyorum. Bu arada kasa çok iyi bir kasa. Yani gözüme çok güzel gözüktü. Bundan zorlarsın. Normalde Fennec Fox gelmedi. Tam AWP'nin bu AWP biraz para ediyor olabilir. Ne kadar ediyormuş? 77 dolar. Battle Scarred'ı geldi. 142 dolar. Yine zarardayız. Buradan da çıkıyorum. Artık son 80 dolarlık kasamıza geldik. Bunu da ikili ikili açalım. Şöyle ikili ikili bundan da 3 tane açarsak yeterli olacaktır. Burada içinden çıkabilecekleri görüyoruz. Kaç dolara kadar çıkıyormuş? 2800 dolara kadar çıkan item var içerisinde. Hatta bu 2900 dolara kadar çıkan bir karambit de var ama o çıkarılamamış şu ana kadar. Bu iki tane çıkarmış Hot Rod. Bu kasayı açanlardan. Şöyle ikili olarak gönderdim. The Empress artı Vulkan gelmeyecek. Empress'ın iyisi gelirse güzel para edebilir. Yoksa burası zarar yazacak büyük ihtimalle. Star Trek geldi. Bunun Battle Scarred'ı geldi. Hep dediğimin tersi biraz daha iyi geliyor. 139 dolar zarar. Ama çok da zarar değil. Çok da kötü değil. Buradan bize bir büyük drop verdiği zaman yoksa diyecektim. Geldi mi M4A1S ama gelmedi. M4A1S, bu M4A1S pahalı olması lazım. Bakarız 98 dolar, 160 dolar, 60 dolar zarar. Nerede M4A1S göremiyorum. Ha şurada. Evet abi 691 dolardan başlıyor. Şöyle son bir kere daha açıyorum. Sonra bir profilimize gidelim bakalım. Kar zarar durumumuza bir gözden geçirelim. Yine Prince Stream artı Empress geldi. Bari iyisini ver. Star Train'i bir şeyini ver de bize artıya geçir. 84 dolar gelmedi. Daha da zorlamak istemiyorum. Buradan öteye gitmek istemiyorum. 800 dolar, 1400 dolar civarında bir açılım yaptık. Şu anda envanterimize geldim ve 1270 dolar olduğunu görebiliyorsunuz. Yani buradan yaklaşık olarak 30-130 dolar bir zararımız var. 130 hatta 150 dolar civarında bir zararımız var. Daha iyisi olabilirdi, daha güzel olabilirdi ama çıkmadı. Yapacak bir şey yok. O son kasalarda, son yaptığımız kasada, en pahalı kasada birazcık zarara girdik. Haricinde güzeldi diyebilirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Siz de gelip oynamak isterseniz bu arada buradaki promosyon bölümüne geliyorsunuz. Küçük harflerle aykuri kodunu giriyorsunuz. 0.70 cent bedava artı %10 yükleme bonusu alıyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.